E web tasarım bölümü ilk dersine öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu bölüm bayağı bir uzun videolardan oluşacak çünkü e, web tasarımı yaparken e, her ayrıntısına kadar size anlatmak istedim. E, bu videoda ise e, Firefox'ta basit bir web tasarımını durum e, Dreamweaver ile dökecektik ve e, ben önceden hazırlayacaktım tasarımı ama e, sonradan sizinle beraber hazırlamaya karar verdim. Hep birlikte hazırlayacağız ve e, hep birlikte dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir tane kendime çalışma alanı oluşturdum. İşte bin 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 piksellik, daha doğrusu bin bin piksellik ve hemen basit bir şekilde başlıyorum. Hemen köşeleri yuvarlak olan şeyimi dikdörtgenim seçtim ve çizdim. Şöyle bir, bu benim hidrim olacak. aldım hemen. Köşelerinde şöyle e, acık bir şey yapalım. Ve e, bunun altında da menüm olacak tabii ki. Onun için hemen e, Ctrl C dedim. E, v dedim. Şu an bunun üzerinde bir tane daha aynısından var. Gördünüz layer'da da e, gözüküyor. Ve e, bunu şöyle bir kırmızı yaptım ve bunun altına çektim arkadaşlar layer'dan yani kırmızı olanı tutup bunun altına çektim ve bu kırmızı olan gri olanın altına girdi ve yön tuşları ile aşağı doğru kaydırdım şöyle bir şey elde ettim bu kırmızı alan benim menüm olacak bir de buna liner ekleyelim. şöyle hemen ben basit bir şekilde ekledim göründüğü gibi ee, hemen basit bir logo yapalım işte ne sitesi olsun mesela bu ee, müzik sitesi olsun bir tane e, kafa çizdim. maksat e, maskot. Hemen e, işte buna bir kulaklık çizdim. Şöyle bir Ctrl C Ctrl V yaptım. Bir tane daha oluşturdum. İşte bu kulaklıklar siyah olsun. Ve e, şuradan içlerinden tutup e, şöyle bir yani basit bir şekilde hiç fazla bir ayrıntıya girmeden e, kulaklık şeylerin tutan e, ne diyelim işte bir şey yaptık daha doğrusu e, ve buna işte göz ekleyelim bir tane i̇şte şunu bir açalım azıcık. Gözleri e, renklerini aynı yapalım ağzı ile, basit bir şekilde e, yaptım ve e, müzik portalı diye bir tane alan adımıza bir e, site yapıyoruz. işte müzik dinlemeyi sevenler vesaire şunu kilitleyelim şunu azıcık bir e, menüye de kilitleyelim şöyle hemen Ve, e, şurada bir tane e, buton olsun pardon şöyle bir resim olsun vesaire. Hiç e, göz zevkine hiç bir şey yapmadan veriyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey e, üzerinde orantı kurmadan hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. Zaten maksat e, CSS dökümünü anlatmak ve menülere geldik hemen menülerde oluşturalım hemen klasik ana sayfa 2 ee müzik hakkında 2 1 2 ee müzik ve online müzik dilini olsun başka ıı, sanatçılar gruplar destek sitene eklediği de böyle işte online bir ıı, radyo gibi bir şey olabilir şöyle e, basit bir de şuna çok az bir blur verelim blur dedim glow yani glow kaldıralım ya evet şey gördüğünüz üzere e, header'ı oluşturduk Ve içerik sayfasını oluşturacağız şimdi boyutu kaçmış hemen bir bakalım 861'lik bir kare oluşturacağım 861 ve köşeleri şöyle siyah olsun ve bunu bunun altına getireceğim yani bu şeyi header'ın altına getireceğim onun için bunun bulunduğu layer tutup en alta doğru sürüklüyorum. İşte burada içeriğim olacak. Eee daha sürükleyelim. Arka plan rengi yapalım bir, de bir tane önce bir değişik bir renk işte. E yani bu güzel ya. İşte bunların şey rengi e, arka planla azıcık uyumlu olsun. Evet gördüğünüz gibi e, oluşturdum de footer oluşturalım basit bir şekilde. Şöyle footer olsun. İşte e, special karaktere geldim. Ve e, copyright simgesi olan C aldım 2009. E, işte müzik dinle olsun. ya seçelim. Evet gördüğünüz üzere e, çok basit bir e, tasarım yaptık. Şuna işte birkaç e, şey eklemek istiyorum ben. İşte eee bu buna bir. Evet gördüğünüz üzere e, çok basit bir e, web tasarımı yaptık Firefox'ta. Şimdi bunu e, arkadaşlar e, HTML'e dökeceğim Dreamweaver table ile. Peki bunu nasıl dökeceğim? En baş bunu tabii ki keseceğim. Yani e, bu tasarımı keseceğim. Nasıl kestiğim ise e, işte araç kutusundaki e, slice tool ile keseceğim. Yani kısa yol tuşu k. E, hemen e, kesmeden önce croplayacağım. Ben bunu nasıl croplayacağım? Hemen crop'u alıyorum ve şöyle göz kararı bir işte e, tasarım bütününü alıp kesiyorum üzerine çift tıklıyorum ve cropladım. Şimdi e, oluşturdum ve hemen çalışma alanıma geldim. E, images diye bir tane do, e, klasör oluşturdum veya kısa o şey e, genelde image diye kullanız, IMG diye. IMG diye bir e, klasör oluşturdum. Aerox'ı açtım. Ve bunu bölümleyeceğim arkadaşlar. Peki nasıl bölümleyeceğim? Önce bir fikir yürütün. Ee, tabii fikir de yürütemezsiniz ee, çünkü bilmediğiniz için FireWalks'ı fazla kullanmadığınız için. FireWalks aslında e, size bir oluşturur. Yani Photoshop'ta daha e, değişmiş şimdi, yani daha uzun şekilde yapacağınız şey bazı e, şeyleri FireWalks'a daha kolay yapabilirsiniz. E, slice Tool dedik. Slice Tool'u seçtik ve e, hayal edin yani düşünün aklınızda ben bunu nasıl bölerim diye düşünün e, öncelikle şöyle böleceğiz basit olarak böleceğim şöyle bir üstünü alacağım yani üst şeyini gördüğünüz üzere üstünü e, belirgin bir şekilde yaptı şu benim bir tablo olacak e, Dreamweaver'da burada şöyle bir tablo olacak ve e, bu tablonun içine res şu Böldüğüm yani şu alanı kestim resmi Yapıştıracağım ee, Daha sonra Şunu bölüyorum Şöyle böleceğim Bu da benim e, logom işte e, Bir daha bölmek istiyorum daha sonra anlatacağım şeyini Ve e, iki sütunlu Bir tablom oldu benim yani Dreamweaver'da bunu dökerken, Mh e, bir sütunlu, e, bir satırlı tablo, bir satırlı, iki sütunlu tablo oldu. Ve e, yani oluşturacağım resimlere bu, e, tablonun e, sütunlarına e, bu resimleri koyacağım. Ve e, şimdi menüde geldi sıra. Şöyle e, her tıklandığında ayrı bir yere gideceği için e, ayrı ayrı bölüyorum ve bu resimlere link vereceğim tabii ki. destek bölümü ayrı böldüm işte e, siten ayrı böldüm 1 2 3 4 5 6 7 tane sütun yani 7 sütunlu bir satılı bir tablom olacak ve bunları yani bu resimleri sırayla o sütunlara yerleştireceğim daha sonra e, işte şöyle bir e, alan kesiyorum ufak Niye böyle ufak kestim? Ee, çünkü göründüğü üzere şu ufak kestim alan alt alta koysanız tekrar e, şu footer'ı elde edersiniz arkadaşlar. Onun için e, background olarak kullanacağım ben bunu. Yani e, bir basit olarak background olarak da kullanmayı göstereceğim. Background olarak kullanacağım tablonun arka planında şu kestiğim alanı ve durmadan aşağı doğru tekrar edecek ve e, istediğiniz kadar yazın sayfa genişleyecek, az yazın işte küçülecek vesaire. Bir de bunun bitişi olduğu için yani böyle kestiğimde altı her zaman beyaz olacak Ol, yani olacağı için bir de altını keseceğim. Bu içeriğin sayfasının altına da şu altı yapıştıracağım. Tabii ki footer'ı bir de. Footer'ı da aldım. Şimdi çalışacağım alanları kestim. İşte üstü kestim. Daha sonra şunu bir tablo olarak yapacağım dedim. Bir satır bir sütun işte iki sütunlu bir satırlı tablo olarak yapacağım birinci satıra şu resmi koyacağım ikinci satıra bu resmi ve aradaki boşlukları küçüleceğim yani onu göstereceğim daha sonra 1 2 3 4 5 6 7 evet 7 sütunlu bir satırlı bir tablo yapacağım ve menüyü yani her satırlar sırayla bunları koyacağım ve menü oluşturacağım dedim daha sonra arkadaşlar işte e, bir e, bir satırlı bir sütunlu bir tablo oluşturacağım ve background'unu şu yani e, tekrar edeceği için şu e, alan yapacağım ve tabi background altı, e, da şey olsun tekrar şey yapmasın diye e, altını da alıp e, tekrar eden şey tableın altına onu da koyacağım ve footer koyacağım e, bunları şimdi seçtik Peki bunları nasıl e, bir dosyanın içine atacağız keseceğiz hemen herhangi birinin üstüne sağ tuş diyorsunuz export selected slice, yani ıı, seçtiğinizde ile işlemler yapabiliyorsunuz sadece bu imajı kaydedebiliyorsunuz istiyorsanız veya ıı, export html'den ıı, seçip html and image işte te, ıı, css layers ile ıı, yapabilirsiniz i̇şte director ıı, layers flat files işte frames to files işte lotus domino designer Herhangi bir şey yapabilirsiniz. işte genelde HTML and image olarak tuttuk ve e, IMG klasörüm içine export ediyorum. Yani e, oluşturuyorum. Şu anda export edildi. image klasörümün içinde gördüğünüz üzere e, her bir e, şey kesti. şurada da bir index html diye e, şey HTML and image diye kaydettiğimiz için ben şunu açtığımda şöyle otomatik olarak e, şey yaptı. E, tabi böyle hemen hazır olarak döküyor arkadaşlar yalnız şöyle bir sorun var. Böyle döküldüğünde kaymalar yaşanabilir herhangi bir şeylerde. Eee işte mesela şurasını image olarak döktüm. Ben bunu değiştireceğim demiştim. İşte mesela farklı çözünürlüklerde web sitesinde kaymalar olabilir. Kendi çözünürlüğünüze göre döküyor bunu. Hemen buna gerek yok artık. bununla da gerek yok. Ve geri diyorum. Dreamweaver'ımı açtım sev dedim Index yeni bir şey oluşturdum ve HTML'ye kaydettim bunu çalışma klasörümün içine hemen çalıştırdım bunu ve e, bunu şey yapmadan önce size diğer şeyi göstermek istiyorum image gördüğünüz üzere e, bunu da tablo olarak dökmüş ama e, hem biz burayı tekrar edecektik İşte bu resimleri e, işte e, resimleri size e, farklı bir biçimde dökmüş arkadaşlar. Bunu e, kendiniz de şey yapabilirsiniz veya e, herhangi bir e, tabi basit yaparsanız CSS'ye dökebilirsiniz. Tablodan daha iyidir CSS dilere. Görün üzere kaydı mesela. E, ve farklı çözünürlüklerde de dediğim gibi kaymalar yaşanacaktır mutlaka. E, onun için ben baştan bir dökümünü göstermek istiyorum size. Öncelikle döktük göründüğü üzere. İşte e, kestik daha doğrusu ve e, bunu kapatalım, close diyelim. Android Firefox açalım. Üste benim bir e, tek satır, tek sütunlu bir şeyim olacaktı. Hemen bakıyorum e, boyutuna tıkladım, baktım 869 diye bir tablo oluşturacağım boyutunda. 869 diye oluşturdum ve e, bunun içine e, şu resmi arayacağım kestiğim resimler arasında üst tarafa arayacağım. Hemen e, resim ekleme yerine tıkladım, maaş. Evet burasıydı ve buldum Göründüğü üzere. üzere ve e, koydum üstte. Hemen e, şey yapıyorum ve iki, iki sütunlu e, bir satırlı bir tablam olacaktı. Hemen iki sütun bir satır bir tablo oluşturacağım. Boyut tekrardan aynı olacak 869 olacak. Rows satır demek, e, columns e, sütun demek. Hemen geldim tıkladım ilk alanım buydu ikinci alanım online müzik dinle yazıyordu üstünde ikinci alanım da buydu bunu da oluşturdum ve bunu bir çalıştırıp bir göreceğiz arkadaşlar gördüğünüz üzere e, arada boşluklar oluyor. Bu boşluklar neden oluyor peki? E, boşlukların olmasının sebebi e, işte tablodaki standart aradaki boşluklardır. E, tabloda cell pad ve cell space vardır işte aralarındaki e, seller arasında yani bölümler arasındaki uzaklık e, şu her bir şey sel denir e, işte bu alandaki uzaklık şu uzaklık ve e, tablonun kenarlarından uzaklığı her zaman standart bu ikisi birdir e, siz bunları sıfır yapmanız gerekiyor ve aradaki şeyler gitsin diye görün üzere gitti yani üstte de sıfır sıfır diyeceğim Gördüğünüz üzere bu da gitti. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz üzere e, bitti arkadaşlar. Yani aradaki hiçbir şey kalmadı ve birleşti, tek bir resim gibi gözüktü. Hemen açalım Dreamweaver'ı ve Firefox açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e, sütunlu bir satırlı e, bir tablo oluşturacağım. Hemen kısa yol olsun diye. E, hatta oluşturalım kısa yol. Ya, i̇leriki şeylerde göstereceğim. 7 diyelim. Hemen e, kısa yoldan 0. 0 dedim ve ee, birinci satıra geldim birinci satırda benim neyim var ana sayfa hemen tıklıyorum ana sayfa nerede ana sayfayı buldum ikinci satırda neyim var müzik hakkında tıkladım müzik hakkındayı buldum üçüncü de online müzik dinle sanatçılar online müzik dinle dördüncü de sanatçılar 5. de ne var? E, ee, gruplar destek siten ekle var. Destek ve e, siten ekle. Şöyle alalım ve e, Gördüğünüz üzere bu da oldu, e, 0 sıfır oldu. Bir çalıştırıp bakalım. Önceden sıfır 0, 0 yapmıştık tabii ki. Gördüğünüz üzere e, bu da döküldü. Ve e, şimdi sıra geldi e, içerik sayfamıza. İçerik sayfamızda hatırlarsanız şu alanı almıştım ve bu alanı demiştim biz e, background olarak kullanacağız. Hemen bir satır bir sütunluk bir tablo oluşturalım. Bir bir boyut aynı. Ve e, propite's de background image diyor arkadaşlar. Bunun üzerine tıkladığınızda e, işte herhangi bir adres verebilirsiniz veya e, şuradaki klasöre browse for file yani dosyalardan seç e, yani şey tıkladığınızda hemen burada e, çıkacaktır size. E, işte ufacık bir alanda şuydu. Çünkü bu bayağı büyük. Hemen tıkladık. Arka plan olarak e, bunu ya, tanımladı. Bu ne kadar e, giderse da gidecek ve e, şöyle bir kötü bir görüntü oldu. Çünkü aradaki şey bayağı bir gitti. Onun için e, şunu bir aşağı alacağım. Aslında ortadan başlamak daha makbuldü. E, çünkü üstteki menünün işte çizgisini alıyor. Ve bunu sadece bunu kaydedeceğim. Image online BG diye belirli olsun diye hemen bulabilmeniz için kaydettim. E, Durumu açtım buradan seçtim. BG nerede burada ve buldum ve bunu ne kadar aşağı çekersem arka plan durmadan e, sabit ol yani tekrar ettiği için aşağı doğru şey olacak ve bunu da 00 0 yaptım. Bakalım. Gördüğünüz üzere e, bu alanı da döktük e, şimdi ise e, geri kalan e, bu alanın altı yani bir de background ayarlayalım. Pardon arkadaşlar hemen background ayarlayalım. Background e, çünkü şey olsun diye hemen buradan tutup e, herhangi bir sayfanın içinde yani ekranın içinde herhangi bir yere tutup e, şey yapabilirsiniz. Onun için şuraya getiriyorum renk seçici ve seçtim. Apply, OK. Background ayarladım ve e, gördüğünüz üzere şurası beyaz kalacak dedim onun için e, içeriğin altına almıştık. Hemen e, onu bulalım bir satır bir sütunluk bir tablo ekleyelim ve içine e, onu hemen yapıştıralım arkadaşlar neredeydi o e, Evet bu ve bunu yapıştırdık sıfır e, sıfır yapalım self pet ve self space'i Evet bu da oldu ve bakalım evet altını kapattı gördüğünüz üzere e, ve bunu bir footer ekleyeceğiz Hemen e, footer'da şu. Footer da bulduk. E, 0, 0 yapalım bunu da. Evet bunu da yaptık ve e, yapalım. Bilsin. Evet gördüğünüz üzere e, web tasarımını yaptık ve bunların hepsini ortalayalım arkadaşlar. E, onun için hepsini tutup e, X diyorum Ctrl X e kes ve 1'e 1 bir diye bir tane tablo oluşturdum. Tabii basit açıdan e, şey şey için e, ve e, tabloyu hepsini seçip şöyle bir mouse hareketiyle e, a ailingten center dedim tabloyu ortaladı ve tablonun içine tıklayıp e, burada horzor vert yani horizontal e, yatay olarak e, ve e, dikey olarak e, yani A-Link'lerini belirleyebiliyorsunuz buradan işte yatay olarak ortada olsun dikey olarak üstte olsun top yani üstte ve e, ctrx'e kestiklerimi yapıştırdım kaydettim üzere ortaya aldım e, ve bunları iste, istediğiniz şekilde e, linkler verebilirsiniz buradan işte buna index.html linkini verebilirsiniz profilestan buradan işte buradan müzik dinleme sayfasına gidebilen işte linkler ana sayfa işte index e, müzik hakkında sayfasına giden sanatçılara gruplara site ekleye vesaire işte buraya e, bir tablo daha oluşturup 800 mesela ee, bunu centerlayalım ve e, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar işte bunun içine yazılar yazabilirsiniz vesaire ee, yani kısa yol olarak yani kısa bir yoldan e, Firefox'ta tasarladık web sitesini e, basit olarak ve bunu e, Dreamweaver'da e, tablolama yani tablomantı ile döktük demiştim işte kendisi de dökmüştü demiştim gördüğünüz üzere ama bu bazen sıkıntılar yaratabiliyor ee, tabi böyle dökebilirsiniz onda da bir sakınca yok ama bazen bu sıkıntılar yaratabiliyor arkadaşlar onun için e, kendimiz ayrı bir düzenli bir şekilde dökmeyi gösterdim size ee, işte bölümleme şekilde 6-7-1 satınlık vesaire ee, bu dersten şimdilik bu kadar ee, bir dahaki derste Firefox'ta basit bir tas web tasarımını e, CSS'ye dökeceğiz tamamen ee, bir dahaki derste görüşmek üzere.